Bir insanın vücudundaki su oranı yaşına göre %70 ile %90 arasındadır. Bir yetişkin hayati fonksiyonlarını sürdürebilmek için günde yaklaşık olarak 2,5 litre su içer. 1,5 litre su ise banyo ve duş sırasında deri yoluyla emilir. Su evlerimize gelene kadar oldukça uzun ve zor bir yolculuk yapar. Eskiden yerleşim alanlarının sadece doğal su kaynaklarının bulunduğu yerlerde kuruluyordu. Oysa günümüzde bir yerde su olup olmamasının hiçbir önemi yok. Çünkü yüksek basınç uygulayarak suyu binlerce kilometre uzaklıktan taşıyabiliyoruz. Doğada nehirler ve dereler her zaman yuvarlak kavisler yaparak akar. Ama herhangi bir su sağlama sistemi pek çok dik açılı dönüşler yapar. Suyun doğal yapısı bu dik dönüşlerin her birinde daha da bozulur. Su sağlama sistemlerinde evimize borular yoluyla gelen suyun çeşitli biçimleri, çeşitli kristal biçimleri vardır. Ama biçimleri hepsi bozulmuştur. Yani bunun gibi görünebilir. Buna benzeyen kristaller veya çeşitli başka biçimlerde olabilir. Ama bir simetri veya güzellik göremezsiniz. Yerden ısıtmalı bir panel sisteminde kullanılan su güçsüz ve çürüktür o evde yaşayan insanların, hayvanların ve bitkilerin enerjisini emer. Yani bizden enerji çalar. Pek çok büyük şehirde su sistemlerinin kapalı döngü sistemleri olduğu herkesce bilinir. Şiddetli kimyasal arıtma işlemlerinden ve güçlü filtrelerden geçtikten sonra sistemdeki su evlerimize geri döner. Bu su maruz kaldığı ve kimyasalları ve maruz kaldığı şiddeti hatırlar ancak binlerce ev ve apartmandan geçen kilometrelerce uzunluktaki borulardan akarken suyun biriktirdiği bilgi kirliliği daha da güçlüdür. Suyu ruhen kirletiyoruz ve bu çok geniş kapsamlı bir şekilde gerçekleşiyor. Neden mi? Su bütün nefreti, garesi ve stresi üstüne alıyor. Su vücudumuza varana kadar neredeyse ölmüş oluyor.